UltrAslanlar coşar sahalarda, şampiyonluğa koşarız. Fener'i her mevsim her sene avlarken buluruz. Kupalarla dolu tarih, Galatasaray'ım şanlı. Rakipler kıskanır ama en büyüğüz, bu belli. Fenerbahçeli dostlar alınmasın, bu bir gerçektir. Sarı kırmızı ateş içinizde sönmesin, sakın kaybetmeyin neşenizi. Ali Sami Yen'de doğar güneş, parlasın semalar. Galatasaray adını şanla duyurun, her maçta zafer var. Yiğitler sahada aslan gibi savaşır. İstanbul'un kralları, kimseye boyun eğmez Galatasaray. Efsanelerle dolu mazimiz, başarılarla dolu her an. Fenerbahçeli dostlar gülün geçin ama önce saygılar. Avluda söylenir mazinin hikayeleri. Galatasaray her zaman zirvededir, kupalar dizilir. Ne zaman karşılaşsak heyecan dorukta. Şampiyonluk yürüyüşümüz devam eder bu aşkta.